Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda askeri alımlarda adayların elenmesine sebep olan kulak, burun, boğaz hastalıklarını anlatacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yönetmeliği incelendiğinde elenme sebeplerini şu şekilde sıralayabiliriz. Bir kulağın fısıltı sesini 3 metre ve daha uzak mesafeden işittiği halde diğer kulağın fısıltı sesini 1 metre ve daha kısa mesafeden işitmesi ya da tam olarak sağır olması. Her iki kulağın fısıltı sesini 1 ile 2 metre arasındaki mesafeden işitmesi. Bir kulağın işitmesi normal olduğu halde diğer kulakta 1 metre mesafeden tam işitme kaybı veya 90 desibel ve üzerindeki işitme kayıpları. Bir veya iki kulakta işitme kuvvetini azaltan kaza ya da enfeksiyona bağlı dış kulak yollarındaki darlıklar ya da şekil bozuklukları. Bir veya iki kulak kepçesinin yokluğu ya da ileri derecede hasar görmesi. Burun boşluklarının konuşmayı güçleştiren, ağızdan nefes almayı gerektiren, tedavi ile düzeltilemeyen şekil bozuklukları, etrafındakileri rahatsız edecek derecede burun akıntısı olması, burunda konuşmayı güçleştiren, ağızdan nefes almayı gerektiren, yüzde şekil bozukluğu yapmış iyi huylu tümörler, ameliyatta düzeltilmesi mümkün olmayan burundaki şekil bozuklukları, 6 ay tedavi ve takipten sonra düzeltilememiş belirgin ses kısıklığı elenmeye sebep olmaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konuları yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler.